Senin için üzülüyorum, ondan geldim buraya. O yanında gezdiğin kız gibi kızlar var ya, seninle oynarlar, anladın mı? Hem beni kıskandırmak için bu kadar şeylere de gerek yok. Bu kadar musakka mı yedim be? Vallahi üzülüyorum senin için.
Niye kızım? Sen beni kıskandırmak için gittin evlendin. Ben bir şey dedim mi?
Ben hiçbir şey anlamadım. Birol'u istemeyen kız değil mi? Neymiş şimdi bu siniri?
Bizim kenar mahallelerde işler sizin oralardaki gibi yürümez. Siz mesela sevdiğinizi, kızdığınızı, özrünüzü direkt yüzüne söylersiniz ya. Biz Kral T V'ye S M S atarız, kısa mesaj. Sonra kıza da mesaj atarız, aç lan Kral T V diye. Bizim duygularımız altyazılarda geçer. Anlıyorsa delikanlı kızdır. Anlamıyorsa anasının yanına kadar yolu vardır. Şimdi bu kız sizi mahallede Birol'la gördü ya.
Ee,
E üstüne bir de hani babanızı kurtardı hesabı. Şimdi Birol bu motorun gözünde bayağı bir değere bindi. Anladınız mı?
hay Allah.
Ben gidiyorum. Bu gece Can'la fantezi gecemiz.
Bana ne kızım bundan? Ayrıca ne fantazisiymiş o? Sen fantazi falan sevmezdin.
Gece bir de uyanıp güllaç yapacağız beraber.
Git sen git. Git.
Rüzgar yapma, rüzgar yapma.
Ee, Ayhan Beyciğim, madem bu kadar aşk hakkında bilginiz var, böyle özlü sözler falan. Gidip bir destek olsanıza. Baksanıza morali nasıl bozuldu.
Olmaz. Gidilmez. Sorulmaz. O istediği zaman gelip sakin bir zamanda konuşacak benimle. Ama onun istediği zaman. Racon bu. Net.
Ha.
Yapma be kızım. Bak ekolojik dengeyi bozacaksın. Yapma, gidilmez.
Konuşmak ister misin?
Sen şimdi bizi sert adam yapmaya çalışıyorsun ya. Sert adam onun bunun kanını döken değil, kendi kanını bir hiç uğruna feda edendir bence. Herkes sanıyor ki ben Gamze'ye deli gibi aşığım. Neyse. Kafanı şişirdim ben senin. Gideyim de şu hesabı ödeyeyim. Ha. Aşk bence hesap ödemek gibidir. Öyle masaya istemeyeceksin. Gideceksin çaktırmadan bir köşede kendi başına ödeyeceksin.
Kapımıza sıkacakmışsın bedeli. Bildiğin sözler bitti mi? İyilikten maraz doğurtma, gelip de canına okutma. Sen nazar nazar, uza buradan bize nazar.